Hey dayıoğlu. Bana yardım edeceğim mi lan? Kim getirdi beni buraya ya? Yine kim getirdi beni buraya? Yardım edeceğim mi bana? Kardeşim. Yardım etmek istiyorum. Arkadaşlar ya şuna bak, çok yakışıklıyım ya. Yardım edeceğim mi? Edeceğim mi etmeyeceğim mi? Arkadaşlar ya şu yakışıklığa bak ya. Ben bu adamı şu an kendimi biliyorum ya. Yardım edeceğim mi lan? Oğlum ya ben bunu hemen reportlayayım arkadaşlar. Yardım etmiyorsa reportlamayı hemen şuraya yazalım. <laughs> Gönderdim lan. Seni artık yakından kovacaklar. Neyse arkadaşlar biz Babilonya evet Babi Luna Parkımızı kurmaya başlayalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar inanılmaz bir yer varmış. Hepsini kurmaya çalışacağım. Siz de tabii başlamadan önce videoyu beğenin, abone değilseniz abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen kurmaya başlayalım. Çitleri kurduk. Oğlum çitlerle bitmiyor ki. Vallahi çitlerle bitmiyor. Bu neymiş? 5 lira. Ana para bitti. Oğlum vay ya bu parasızlık. Aha şurada ATV varmış. Hemen bundan paramızı alalım ve oha paramız birikti. Tamam şurayı da açalım. Oğlum bu neymiş lan? Çit satın al. Bu neymiş? Üretici falan. Ana ne üreticisi la bu? Ha, ödülü talep et diyor. Aha anam bana para verdi. Oğlum ödül verdi resmen ya. Bu neymiş? Köpek. Anam köpek mi? Oha köpek öldü. Anam köpek geldi de hiç sevmediğim renkmiş ya. Kahverengi.
Babama çok
Kahverengi rengini hiç sevmem de. <laughs> Tamam ya tamam, yapacak bir şey yok. Oğlum ya şuna olsa sevince katmak çıkarıyor. Of ne biçim değişik köpekmiş bu. Neyse köpeğim ben sana çok mutluyum. Tamam şunu da alalım. Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Yerleri de aldık. Şimdi hemen ilk yerimizi kurmaya başlayalım. Ne var? Sıradan diyor. Ha. Penaltı atışı var. Yani pardon penaltı atışı. Çemberler falan. O penaltı atışı. Vallahi arkadaşlar Messi gibi oynayacağım vallahi hemen arkadaşlar. Vallahi Ronaldo gibi oynayacağım arkadaşlar. Şunu da alalım. Hoppa şunu da al, şunu da al, şunu da al, şunu da al. Hoppa tamamdır. Anam oha top geldi. Ne? Şunu alalım. Aha bitti. Tamam bitti. Ha çok güzel. Oğlum oynayabiliyorum inşallah ya. Anam. Çakma babi. Anam bu gülüyor ya. Çakma babi senin ağzına ne olmuş? Bilmiyorum vallahi.
Buradayım ben.
Arkadaşlar neyse oynamaya başlıyorum. Bakın şimdi penaltıdan vuracağım arkadaşlar.
Ne var?
Hop ateş et. Anam oğlum. Vurdum. Anam nasıl vurdum lan? Bir daha vuracağım. Hoppa. Anam direkten dönüyor. Yine buna vuracağım. Ben buna vurabilirim. Vurdum. Oo çok iyi. Vurunca da arkadaşlar altın veriyormuş. O yüzden ne yapacağız? Çok güzelmiş.
Evet arkadaşlar, şimdi, oğlum sen hala orada mısın ya? Neyse hızlıca şu an oyun böyle yavaş koşuyorum resmen. Bu ne? Aha gidiyor. Tamam, şimdi diğerini de kurabiliriz. Neymiş? Eşarp var. Maskeler var ve valf var. Bu ne ki? Maskeler, eşarp diyor. Ben maskeleri kurayım arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum da hemen kuralım. Şunu da kur arkadaşlar. Şunu da kur. Şunu da kur. Oğlum hep de geliyor bu çakma babi ya. Şöyle.
Sen bunu nasıl düşünmeye başladın?
Hop. Hop. Tamamdır. Çok güzel bitti mi? Aha. Tamamdır. Bunu da yapalım. Şunu da yapalım. Ana. Oğlum son şey para etmedi ya. Neyse hızlı gidip para alıp gelelim. Oğlum şu koşuşuma bak ya. Evet arkadaşlar. Koşuyorum böyle. Aha oğlum çok komik koşuyorum ya. Evet arkadaşlar, sıra şunu da alımı bitiyor. Oo bitti. Maske lan. Vallahi arkadaşlar iki tane de başarı da kazandım. Tamam, bir tane maske aldım. Hanımefendi bana bir tane maske verir misiniz? Ama yakışıklı güzel bir maske. Maske olsun. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne biçim maske? Doğru düzgün maske yok mu? Bana doğru düzgün maske. Ne yaptın ya? Bu olmuyor mu oğlum ya da kalamıyorum. Son bir tane daha deniyorum ya. Doğru düzgün ver yoksa seni kurbağa... Abi insan beni kurbağa yaptı. Vallahi kurbağa yaptı. O zaman almıyorum ya. Benim böyle oynasam daha iyi. Ama istemiyorum ya. Bu nedir? Hızlıca paramızı da alalım. Süper. Burada bir yer varmış. Alanlar diyor. Oo, bunlar tam bir insanlar oturacak. Çöp kutusu. Evet arkadaşlar, çöplerimizi çöpe atacağız. Akşam ablam. Anlatmadan bakıyorum. Şurayı da açalım. Oğlum ya, elektriği niye ortaya koyduk? İnşallah biri gelip elini sıkıştırmaz. Neyse yine koyalım hemen. Çemberler var. Sonra ördek ağı var. Pantolon var. Çemberler ne lan? Merak ettim. Ha, o şey değil mi? Basketbol. Oğlum ya, basketbolda da giderim. Anam. Bakın çok eğlenceli ya. Bu böyle koyuyor da pıt pıt ses geliyor ya. Anam ya, yine sonuncuya para etmiyor ya. 425 lira var. 489. Sonunda etmiyor yine para. Neyse hızlıca şunu da alalım. Süper arkadaşlar. Hoppa, son yerimizi açalım. Anam açtım. Kardeşim bana bilet verir misin? Bilet ver de seni göremiyorum kardeşim. Kardeş buradan açtığım zaman o altına buradan bir şeyler alabiliyormuşuz biz biletler bedava. Oğlum bayağı bir altın gerekiyor onun için. 30 altına bir şunu deneyeceğim, merak ettim, ucuz olsun. Şimdi oynayacağım. Daha bitmemiş ki.
Bitti, oynayabilirim. Anam anam anam, bakın nasıl attım arkadaşlar. Attım gitti. O anam atamadım. Bakın dikkatimi dağıtmayın. Attım. Anam yine atamadı. Bir sefer atacağım arkadaşlar. Oo, attım gitti. Aa, çıldıracağım, girmiyor girmiyor. Hadi bakayım. Anam. Arkadaşlar ben basketbolda iyiydim. Ama şimdi iyi oynayamıyorum nedense. Anam attım. Vallahi attım arkadaşlar. Onun için dans. Bir şey diyeceğim ama ben de dans yapıyorum. Arkadaşlar onun için bakın ifadeler kısmında. Ha. Onun için arkadaşlar benim kısmına emredersin komutanım. Oğlum ya lan. Oğlum ya sağ sol bunlar çöp atıyor ama. Olmuyor ki böyle çöp atmak. Bir saniye oğlum oynamayacağım. Ben sağ sol çöp atıyor olmuyor ki böyle. Tamam şunu da alalım. Bu neymiş? Alan diyor. Ha tamam, alanlarımızı dolduralım. Şöyle ya pıt pıt her şeyi dolduruyorum arkadaşlar. Tabii para da bunun için lazım. Para oğlum ya, para bitti ya. Ulan bana da para etmiyor. Arkadaşlar hiçbir şeye para etmiyor. Neyse ki paramızı alalım. Şurada bir yeni şey gelmiş. Tamam ne? Hemen alalım. Aa, lambaymış. Zaten lamba olması lazım. Ha bu ne? 15 teleport diyor. Işınlan diyor. Sonra birinci neyse buna bakarız sonra. Tamamdır. Kardeş ne yapıyorsunuz orada? Evet arkadaşlar hemen diğerini de açalım. Merak ettim. Açıyorum. Neymiş? Sakallar var. Pamuk şeker içecek. Oğlum ya devam böyle eşyamı kuracağım ya biraz pamuk şeker içecek bir şey olması lazım. Arkadaşlar içecek kuruyorum abi. İçecek kuruyorum. Vallahi canım içecek istedi arkadaşlar. Tamam kuralım. Bunu da kuralım. Para yeter mi? Yeter bence. Hop bunu da kuralım. Bunu da kuralım. Bunu da kuralım. Oğlum ya çok güzel geliyor. Oho, oturak var güzelliği. Şurada bir tane oturak var. Hoppa çok iyi. Tamam çalışanımızı da aldık. Ve bunu da aldık. Bitti arkadaşlar. Uhu. Burayı bitireyim demek ki bir tane daha başarı kazandık. Kardeşim bana bir tane içecek verir misin? Bana en azından meyve suyu ver. Meyve suyu çok güzel bir içecek oluyor. O anam bu ne lan? Ben nasıl içeceğim oğlum bunu? Kafam kadar bir şey. Neyse içelim, yapacak bir şey yok. Ulan ben seni işten kovacağım ya. Kafam kadar bir şey verdin bana. Anam anam anam. Oğlum ben bunu içip neyse içmeyeyim o zaman. 5000 lira var arkadaşlar. Evet standart çöp kutusu açtık. Şunu alalım. Ne varmış burada? Oha vur bir kurt adam var. Kurt adam. Noel hediyesi var. Yiyecek atma. Abi şunu atacağım. Bu değişikmiş.
Nasıl bir şey olduğunu da bilmiyorum ki. Şu anda bunu arkadaşlar ilk defa oynayacağım galiba. Para yetmiyor. Yine para bitti ya. Ben hemen gidip para alıp geleyim arkadaşlar. Oha ya, 10.000 lira birikmiş. İyi la, iyi para kazandık arkadaşlar. Şimdi sıra şu açayım ya. Değişik bir yermiş, merak ettim. Hop. Bu ne lan? Bir yere açtım. Bu değil. Anam. Abi. Abi anladım nasıl oynuyorsun. Aha. Arkadaşlar nasıl bir şey olduğunu anladım şimdi. Bunu da açtım mı bitti. Evet, şey vurmaca, bu şey vurmaca neydi lan? Heh, teşkilat vurmaca arkadaşlar. Bakın hepsini vuracağım. Anam. Oğlum bu çok ağırmış lan. Nasıl vuracağım? Dur lan. Ateş. Ateş. Anam vuramadım. Kaçırdım ya. Oğlum buna ne ya? Kaçıyor bunlar. Kaçma kardeş. Bekle. Kardeş. Anam. Vur vur vur. Kaçtı yine kaçtı.
Tamam.
Lan vurun ya. Kaçıyor bunlar arkadaşlar. Ha. Hoppa. Bir saniye. Bir tane vurabilsem var ya çok sevineceğim. Hızlı kaçıyorlar ya. Aa. Lan yeter artık.
Ben de oynayabilir miyim?
Sarılacağım ya. Sarılacağım. Vuramıyorum ki. Zaten bir şey vuramıyorum. Lan keşke kurmasaydık bunu ya. Daha güzel bir şey kurabilirdik. Şöyle. Bak kardeşim kaç. Aha. Oğlum vuracaktım az daha ya.
Vurdun abi.
Vuramıyorum. Vuramıyorum ya. Aha arkadaşlar ya. Şunu keşke vurmasaydım. Nasıl bir oyunmuş la bu. Arkadaşlar vallahi ne anlatıyorum, oynayamıyorum ya. Neyse kardeş. Şimdi sen bana ne veriyorsun? Oo, bunlar da değişik değişik şeyler veriyor. Vallahi senlerden bir tane alacağım ha. 36 bin alacağım. Bu neymiş? Bunu açtığımda bana zaten para bitiyor. Bitti zaten. Son bir tane daha arkadaşlar dükkan kalmış. Onu açtıktan sonra en büyük hediyeye bakacağım. O hediyeyi çok merak ettim. Ne var acaba orada? Hızlıca paramızı alalım. Kaç lira birikmiş? Kaç lira birikmiş? 16.000. Tamam hadi gidelim. 16.000 ne var ya? Anam 22.000 oldu lan. Oğlum adamlar da para veriyor. Tamam çok iyi. Kardeşler ben de oturacağım. Anam anam çok iyi oturuyorum ya. Anam o kafam. Böyle var oyunla alakalı bir şey açabilirim. Bakayım. Şişe düğümü, şişe düşürme, fasulye çantası atışı, sırt çantası. Bence bunu açayım bak, güzel bir şey benziyor bu. Oyunla alakalı bu da arkadaşlar. Hemen şunu da açalım. Bu neymiş? Aa, şu anda neymiş bunlar? Ha, aa şeyleri düşüreceğim. Tamam tamam. Biliyorum ben bu oyunu. Valla bu oyunu ben size hepsini düşürürüm. Ben ne yalan söyleyeyim. Bunların hepsini düşürürüm arkadaşlar. Şöyle ortadan oynayalım işte. Şimdi ateş geliyor. Ve ateş. Anam oğlum havadakileri vurdum lan. Oğlum bir tane düşürdük anca ya. Hadi bakalım yine havadan.
Bu sefer ki aşağıdan vuracak. Anam oğlum vuramıyorum lan. Anam, hadi bakalım. Vurdum anam lan. Şundan attım. Top nereye gitti lan? Top gitti vallahi. Bu sefer vuracağım. Hadi bakalım. Oğlum ya ne oldu, ben iyi oynuyordum. Heh. Hoppa. Aha vurdum, vallahi vurdum. Ama bir tane düşürdüm. Benim hepsini düşürmem lazım ya. Aha. Oğlum ya vuruyorum ama hepsini düşüremiyorum. Hadi bakalım. Hoppa, oyun oynarken vuruluyor. Anam. Oğlum yukarıdakilerin hepsini düşürdüm ya aşağıdakini de düşürdüm ya. Nasıl bir şeymiş o? Dur lan atamadım. Hoppa. Abi çok iyi vallahi abi oyunda çok iyiyim ya. Bir arkadaşlar demiştim. Oyunda çok iyiyim demiştim. Şimdi sıra ne yapalım? Kardeş şunu otur bir yapayım da merak ettim ya. Hızlıca vuralım. Geliyor. Anam çok ateş ettim. Ana nereye gitti lan? Kardeş önünden geçme, dikkatini dağıtıyorsun. Aa, attım. Aa, oğlum geçme sağa soluna, dikkatini dağılıyor. Aa, attım. Hop oldu arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Kardeş sende bir tane bir şey var ya, merak ediyorum. O ne? Alalım bir tane. Evet diyelim. Ne aldık? Bir şey aldım ama. Ha etrafından baloncuk baloncuk şeyler çıkıyor. Demek ki böyle şey yarıyormuş arkadaşlar. Tamam. Anladım, şu ateş şeyler falan da varmış. Kalp de varmış. Ben hepsini denemeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi sıra en büyük arazide. Açıyorum. Açıyorum. Ve açtım gitti. Burası neresiymiş lan? Şunu açalım. Arkadaşlar ya ben burayı açana kadar siz yorumları yazın bakayım. Burası neymiş? Hoppa. Anam anam para bitmeyecek. Para bitiyor ya. Hemen bunu da açalım. Şunu da açalım. 5K. Ana bir. Oğlum dönme dolap. Abi çok korkuyorum ben dönme dolaptan ya. Şıkkı da koyduk dönme dolap. Arkadaşlar full sport diyor. Ben ne yapacağım şimdi? Ben kayamam ki oğlum, çok korkuyorum. Ah kafam. Vallahi kafam. Kardeş kafam acıdı. Neyse. Şimdi binelim otur. Anam dönmeye başladı oğlum, bu hızlanıyor, bu hızlanıyor. Anam midem bulandı. Midem bulandı. Vallahi midem bulandı, yemek istiyorum artık. Dursana dur. Dur durun dayı, dur dursana oğlum, durmuyor ya. Arkadaşlar ölüyorum. Çok yüksek. Anam midem bulandı. İyiyim. Şu anda midem çok bulandı arkadaşlar. Neyse paramız olmuş, bari şuraları yapalım. Bir sürü çöp var arkadaşlar. Hemen şuraları yapalım. Çöp kovası falan. Abi ben çöp kovası falan koyuyorum. Adamlar yere atıyor çöplerini ya. Ama çok ayıp. O yanda bir şey var mı? O yanda da varmış.
Hemen arkadaşlar buraları da açalım. Şunu da aç. Anam. Ne lan? Oha, ödül kazan diyor. Ne verdi? Ödül diyor. Ödülüm var, gitme. Böyle olmaz ki ya. Anam oğlum ne oluyor ya? Dur. Ödül aylık verdiler bana. Aha. Hemen şunları arkadaşlar açalım. Çok güzel, bayağı bir yer çıktı arkadaşlar. Şimdi kal. Anam ne oluyor lan? Abi. Aa köpüş. Anam. Köpüş çok eğleniyorlar. Anam oğlum. Saçma sapan şey yaptık buraya da. Neyse gelip burada da eğlenirler. Hemen gidelim. Oğlum ya ben bu çakma bebeğim niye her yerde? Buralarmış lan, dur oğlum suya düşeceğim, suya düşeceğim. Bak TikTok sağa sola gidiyor ya. Tamamdır, hemen şuraya da kuralım arkadaşlar. Hemen 10 kaymış da kuramıyorum. Hadi o zaman geri kalan para almamız lazım. Oho. Geldim arkadaşlar. Şöyle açalım. Açtım. Böyle bir efsane para birikti bende. Arkadaşlar buraya da devam etsek mi ya? Şimdi siz benim o kadar videolarıma like attığınız için devam ediyorum. Normalde videoyu bitirecektim burada. Neyse hadi diğer yerimizi kuralım. Neymiş bu? Çemberler var, gömlekler var. Pamuk şeker kuralım. Çember kurduk. Tamamdır. Hemen açalım işte buraları. Oha, önüme sandalye çıktı. Hop, pamuk şekeri kurduğum gibi almak istiyorum ya. Yiyeceğim vallahi, afiyet. Çok güzel. İşe de alalım şunu. Kardeşim bana bir tane pamuk şeker verir misin? Ama çok güzel olsun. Taze taze pamuk şekerim olsun. Ya, kardeşim bu ne? Oğlum bu dondurma gibi. Bu pamuk şeker mi ya? Kardeşim bu dondurma değil mi? Pamuk şekeri hiç benzemiyor. Ya kafam kadar, ben bunu ye ye bitiremem ya. Ne yapacağım ben? Neyse yemiyorum o zaman. Küstüm lan size. Bu neymiş? Oğlum 20 jeneratör ya. Ben niye bu kadar jeneratör yapıyorum arkadaşlar? Hemen şunu da kuralım.
Yatağının kırıcındayım.
5K diyor arkadaşlar.
Lan sen istiyorsun.
Anam orta alana havuz kurdum ya. Oğlum burası daha güzel oluyor ya. Şuraya baksanıza arkadaşlar.
Ben de
Şuraya havuz kurdum. Yüzerim lan bu havuzda. Hey havuz şelale gibi değil ama.
oyun kulübü.
Neyse arkadaşlar şimdi hemen paramızı gidip alalım.
Ayağımı çekmiyorum şuradayım.
Oo, paramızı aldık. Arkadaşlar çok merak ettim ya. O şey ne işe yarıyor acaba? Neyse bakarız sonra. Hop bakarız, tamamdır.
Ya ben çekiyorum bu.
Şimdi arkadaşlar şuraya kuralım. Neymiş? Fasulye çantası atışı diyor. Kahve diyor. Pantolon diyor. Tamam, bir tane de pantolon kuralım arkadaşlar. Burada böyle hep eşyalar falan koyalım. Diğer yere hep oyunla alakalı şeyler kurdum ya arkadaşlar. Burada hep böyle şeyler kurdum. Şunu kur. Şunu. Şunu. Ne oldu? Şunu da kuralım. Burası hep K ya. Hepsi bir arkadaşlar. Şuna baksana. Şunu da kurayım. Tamamdır. Şimdi ben buradan bir tane pantolon çekeyim. Kırmızı diyor. Abi şuradaki kırmızı daha güzel olur ha. Bana bir tane kırmızı pantolon ver. Kırmızı dedim ya. Sen konuştuk da dinle. Kırmızı.
Vallahi bilmiyorum.
Kardeşim kırmızı verir misin? Ya bak yine aynı kıyafetim. Kırmızı kırmızı. Ya ben sana kırmızı hiç.
O da kalmış.
Kardeşim bana kırmızı ver ya. Çıldırtma beni. Kardeşim adamı çıldırtmasana. Yapacak bir şey yok. Bunu oynayacak zaman. Ya boşuna mı aldım ben burayı? Galiba arkadaşlar boşuna almışım. Neyse hemen gidip para alalım arkadaşlar. O para oğlum ya, iyi para birikiyor. Paramızı aldık arkadaşlar. Tamam ben şurayı da kuralım. Merak ettim ya nasıl bir şeymiş burası filan filan filan. Neyse dondurma. O dondurma var. Sonra ürünler diyor, maskeler var. Kurdu, kahve diyor, dondurma. Dondurmaya hayır diyemem. O yüzden dondurma kuruyoruz. Hop, şunu kurayım, şunu kurayım arkadaşlar.
Dondurmayı çok severim.
Şunu kurayım, şunu kurayım. Bu dondurmayı vallahi kafam kadar verirlerse var ya, harbiden bunları işten kovacağım. Her şeyi büyük veriyor. Oğlum son anda para etmedi ya. Neyse hemen gidip para alalım. Evet arkadaşlar şimdi şuraya da kuralım. İnşallah para yeter.
Burası tren abinin odası değil mi acaba?
Evet bunu da kuralım. Tamamdır, dondurma. Kardeşim bana güzel dondurma verir misin? Dondurma ver. Kardeşim bana çok güzel bir dondurma vermeni istiyorum. Tamam bak dondurma yazıyor. İnşallah kafam kadar değildir. Resimlerdeki kafam kadar, hatta kafamdan da büyük, kesin bu da kafam kadardır. Bakayım. Nereli ben? Ya hepinizi işten kovacağım. Bu da kocaman. Hemen vanilyalı istemedim ki. Ben çilekli istedim. Kakaolu istedim. Allah'ım yarabbim ya. Hepinizi işten kovacağım vallahi. Hak ediyorsunuz. Köpüşüm ya sen ayak altında dolaşma. Uf, para yok zaten. Neyse en büyük olanı merak ettim buranın. Şurayı da açalım. Aa çöp kovası açtım. Vallahi çöp. Ben çöpleri çöpe atın diyorum. Siz hala yere atıyorsunuz ya. Yapacak bir şey yok. Her şeyi ben toplamak zorundayım. Şimdi diğer dükkanı kurmak lazım. Diğer dükkanımızı kuralım. 12 binmiş. İçecek diyor. Balık mi tüp diyor. Balık tutma. Balık tutma mı kurayım, şunu kurayım. Şunu kurayım. Bir daha çıkarsa karşıma balık tutmayı kurarım artık. Para bitti yine ya. Uf bu nedir ya.
Kaçmadık para vermediniz.
Evet arkadaşlar sonunda 53 binim birikti ya. Daha çok para lazım. Bu bile yetmiyor bana.
Şeyden kaçmadık yine kaçma kaçma.
Vallahi burayı bitiremeyeceğiz galiba arkadaşlar. Şu anda 20 dakikadır izliyorsunuz ama arkadaşlar ben bayağı bir uğraşıyorum. Hoppa şunu arkadaşlar kur. Aa, şunu da kuralım. Bu neymiş ki ya, merak ettim. Balık dükkanı galiba. Aa, fishing diyor. Ver bakayım ne olduğunu bilmiyorum. Bir şey var işte. Anam. Oha balık. Yanında da tavuk var. Şey. Balık yanında da kızartma var ya. Çok iyi, canım çekti vallahi. Ya arkadaşlar oruçluyuz. Oruçluyuz, canım çekti vallahi ya. Siz niye böyle şeyler açıyorum ki? Yiyecek şeyler açmayacağım ya. Oruçlu oruçlu. Neyse. Şimdi başka nereye açabiliriz? 16.000 lira var. Gidip ilk önce para alalım.
Hoppa geldim, şimdi diğer yerimizi kuralım arkadaşlar. Daha ne diyor? Yüzük atma, saç diyor, var diyor. Yüzük atmak güzel aslında. Saçı da kurmak isterdim de. Saçı sonra kurarız. Güzel bir saç da almak isterim. Yüzük atma nasıl bir şey ya? Aa, şu orada da şişeler var. Şişelerin üstüne atmaya çalışacağız yüzükleri. Aha, yüzükler de geldi. Ulan yine para etmedi. Hep de sonlarda para etmiyor ya. Hemen ben para almam lazım. Geldim arkadaşlar. Sonunda yoruldum ya. Ben buraya kurana kadar şişeleri aldım. Yüzükleri aldım. Sonuncuyu da aldım artık yeter ya. Öldüm valla. Tamamdır. Şimdi sıra arkadaşlar. Oynayabiliriz. Merak ettim.
Bir tane daha var ama.
Nasıl oynayacağız? Oynamıyor. Oynamıyor. Ha, daha bitmemiş ki. Şuraları da açtık mı? Evet. Şimdi iyi, tamamdır. Şimdi oynayabiliriz. Bakayım yüzü ortaya atabileceğim mi? Camın ortasına. Hop, anam çok attım lan. Olmadı. Bir daha deneyelim. Hoppa. Yine olmadı. Ama çok yaklaşmıştım. Hoppa anam. Yaptım vallahi yaptım. Bir daha aynısı gibi yapacağım. Hoppa. Yapamadık. Tamamdır. Hadi hoppa. Bunu da attım. Yes. Yes arkadaşlar.
Can abimin okula dondur ve can git.
Bekle dondu. Evet arkadaşlar, şimdi kızarmış tavuk diyor. Çoraplar diyor. Çorabı ben kızarmış tavuğu açıyorum. Burada arkadaşlar hep yemekle alakalı şeyler açtım ha. Ne yapayım ya, canım falan çekti ama keşke açmasaydım ya. Vallahi oruçlu oruçlu canımı çektiriyorsunuz ya. Tamam. He arkadaşlar, hazır günün sorusu açılmışken size bir soru soracağım. Hani ilk başta arkadaşlar şey konuştum ya. Hatta dur, şu an yemek şey kuruyorum. Tavuk kuruyorum. En sevdiğiniz yemek ne? Yorumlara yazmayı unutmayın. Tavuk mu? Kızartma mı? Başka ne seviyorsanız yorumlara yazın. Para yine bitmiş. 13 tane başarı kazandım lan. Çok iyi. Tamam, hızlı gidip paramızı alalım biz. Evet arkadaşlar, paramızı aldık. Bir daha şöyle bakayım. Ha, tamam. Şurada bir şey var ya, merak ettim ben buraya bir tane daha buradan kurdum. Ne diyor? Ana! La ışınlanıyormuşuz ya. Teleport yapıyormuşuz arkadaşlar. Işınlan diyor. Evet, ikinci attığımız ışınlandık. Bir daha girmek yerine böyle ışınlanacağız arkadaşlar. Hı. Tamamdır. Şimdi şuradaki paramızı da alıp gidip sıradaki yerimizi açalım. Evet arkadaşlar, açtık. Şimdi şuradan tavuk almak istiyorum. Bir tane tavuk ver bana. Anam anam, tamam ya. Bir tek bu iyi verdi ama bu da bayağı bir büyük vermiş. Ama bunlardan baksana iyi gibi. Bak bu da büyük arkadaşlar. Aslında güzel bu. Baksanıza arkadaşlar, tavuğu da büyük verdiler. Her şey büyük veriyor bunlar ya. Hiçbir şey küçük verdiklerini görmüyorum. Anam, buraya da aynı şeyden kurduk arkadaşlar. Bu çok eğlenceli oğlum. Sağ sola gidiyor. Burada ne var mı? Abi çok pahalı. Oğlum yeme ayıcık ya. Ben bu ayıcığa niye o kadar para veriyorum arkadaşlar?
Arkadaşlar bir tane daha köpek çağır yeri açtım ya. Ana. Komiser köpek gri. Komiser de gri köpek yeri açtık ya. Anam benim ağzımdaki şey ne? Oğlum bir şey içiyorum ama ben. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Oyun bug'a girdi. Neyse gel köpüşüm. Bu da arkadaşlar gri ya. Hiç kırmızı mırmızı vermez misiniz siz? Şimdi en büyük arazide. Ama en büyük araziyi açmadan önce arkadaşlar. İlk önce diğer bir bölümünü açayım da şu an hazır para varken hemen bir daha geri gitmeme gerek kalmaz. Paramızı buradan alırız. Ana 145K diyor ya. Ona da para yetirmedik. Yapacak bir şey yok o zaman. Şuraya arkadaşlar teleport alacaksak alamıyoruz şu anda galiba. Tamam ya arkadaşlar boş verin. Hoppa yapacak bir şey yok, geri döneceğiz. 68 lira kaldı. Hoppa neymiş burası? Abi güzel bir yere benziyor. Ben hemen buraya açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar günü buraya kurdum. Burası arkadaşlar buymuş. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Bu da anam. Hem o dönüyor hem normal. Bir de bu kusacağım şimdi. <coughs> Dur dur durmuyor mu bu hiç? Bu hiç durmuyor. Midem bulandı. Harbiden midem bulandı. Lan midem bulandı yeter artık. Lan yeter çekin şunu ya. Oo midem bulandırdınız. Tamamdır arkadaşlar. Şu anda diğer yeri açıp video bitireceğim. Hop. <gasps> Anam suya gidiyordum az daha. Aha açtım. Plaj açıldı diyor. Aha plaj açıldı diyor. Anam yeni bir yer açtım. Çok iyi ama burayı devam etmeyeceğim arkadaşlar. Çok çok like atarsınız bu video. O yüzden buraya devam edeceğim. Şu anda arkadaşlar yani bu video çok çok like atmanız lazım arkadaşlar. Eğer şimdi arkadaşlar şuradaki parayı da alıp şuradaki teleportu alıp ilk başa gidelim. Hemen alalım teleportumuzu. Hı. Tamamdır, ilk başa gidelim. Şu abi hadi oğlum lan. Oğlum seni hala koymadım mı? Oğlum burada değişik değişik yerler var ha. Buraları bile ben parayla ağaçları. Neyse arkadaşlar siz her zaman şuraya çıkabiliyorum. Bakayım şöyle çıkamıyorum. Çıktım. Şimdi şöyle yapalım. Ha. Arkadaşlar her çektiğim videoyu çok beğenirseniz, like atarsanız ben yani daha güzel videolar gelecek. Onun için kanalımdaki bütün videoları izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.